Merhabalar, hoş geldiniz. Öncelikle sizi tanıyalım.
Merhabalar, Beyza Taşkıran ben. Antalya Kundu bölgesinde ve Kaş bölgesinde iki otelin satış pazarlama müdürüyüm. Ve otelimizde ElektraWeb kullanıyoruz. <laughs>
Ben de onu soracaktım tam. ElektraWeb'in size tesislerinizde sağladığı avantajlar nelerdir acaba?
Aslında şöyle oldu, otelimiz 2 sene önce açıldı ve biz direkt Elektra'nın web süreciyle başladık. Dolayısıyla biz direkt bir teknolojiyle başlamış olduk ve tesisin bütün departmanlarında ElektraWeb kullanılıyor. Yani restoranında, ön bürosunda, satış pazarlamasında, muhasebesinde. Böyle olmasının avantajı da bütün departmanların kendi içinde çok kolay takip edilebilir olması. Aynı zamanda da departman yöneticilerinin otelde bulunsun bulunmasın sistemleri aktif olarak kullanabiliyor ve bütün raporlamaları takip edebildiğimiz bir süreç oluyor. Bizim için çok kolaylıklı bir süreç tabii ki.
Bir de bize kısaca otelinizdeki dijitalleşme sürecinden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Ben kendim departman olarak satış pazarlamadayım ve biliyorsunuz ki özellikle satış pazarlama kısmında online'ın çok öne çıktığı bir sürecin içerisindeyiz tüm dünya olarak. Bu süreçte de özellikle satış pazarlama departmanlarında dünyada çok pazarda payı büyük olan Booking gibi, ETS gibi, Expedia gibi kanalların direkt entegrasyonları var. Aynı şekilde bir süreçte devam ettiğimiz offline, yani Setur gibi, Annex gibi grupların da entegrasyonları var. Tek anlı olarak hem online'ı hem offline süreci aynı panelden yönetebiliyoruz. Bu da bizim satışlarımızı çok daha arttıran, karlılığımızı ve gelir anlamında da çok daha ileriye götüren bir süreci sağlamış oldu bize. Böyle bir kolaylığı var açıkçası.
Biz de memnun olmanızdan dolayı çok sevindik. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Ben teşekkür ediyorum.